Kaman'da hafta sonu. Belediye Başkanımız Emre Demirci, Kargın Yenice Köyü'nde düzenlenen Kömbe Festivali'ne katıldı.
Sayın Kaymakamım, çok kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, sizleri şahsım ve Kaman Belediye'miz adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu tür etkinlikler birliğin ve beraberliğin güçlenerek, artarak pekişmesini sağlar. Sayın Dernek Başkanımıza, kıymetli yönetim kuruluna, saygıdeğer muhtarımıza ve Kargın Yenice'nin güzel insanlarına şahsım ve tüm hemşerilerim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Sayın Dernek Başkanımız yaptığı konuşmada Kargın Yenice'mize yapılan ve devam eden yatırımlar hakkında bilgiler verdi. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bu yatırımların ilçemize gelmesinde bizlerden desteklerini esirgemeyen Sayın Kırşehir Valimiz Hüdayar Mete Buhara'ya, Sayın milletvekillerimize ve ilçemizin en büyük şanslarından biri olan Sayın Kaymakamımıza şahsım ve ilçem adına teşekkürlerimi sunuyorum. İlçemizin ve köylerimizin kalkınması için Kaman Belediyesi olarak bu görevi sizlerden alan bir kardeşiniz olarak da her zaman hizmetinizde ve emrinizde olmaya devam edeceğiz. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Hepinize iyi ve güzel eğlenceler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Ferhat Özcan ve Münire Tekeli çiftinin nikah merasimine katılarak nikahlarını kıydı. Kerem Tursun ve Mahinur Aydın çiftinin nikah merasimine katılarak nikahlarını kıydı. Genç çiftlerimize mutluluklar dileriz.